Arkadaşlar merhaba. Bugün e, Karadeniz Rize yöresine ait e, değişik bir e, muhallebi türü bir tatlı yapacağız. İsmi pepeçura. Bunun için benim bir kilo e, kokulu üzümüm var. Kokulu üzümden yapılıyor bu. iki yemek kaşığı mısır e, unu kullanacağım. Bir e, su bardağı toz şeker koydum ama tadına bakıp şeker oranını kendim ayarlayacağım. Bu kokulu üzümler biraz tatsız oluyor. Siz de damak zevkinize göre ayarlayabilirsiniz şekeri. Şekeri unu katmadan önce yapmamız gereken, e, üzümlerimi iyice yıkadım. Hemen üzümlerimi tencereye alıyorum. Şöyle saplarından ayıracağım, çöplerinden. Ayırmadan da pişirebilirsiniz ama ben böyle genelde ayırıyorum. Şöyle hepsini bir ayıralım. Çünkü bunu pişirdikten sonra süzgeçten geçireceğiz arkadaşlar. Şimdi ben genelde daha fazla yapıyorum ama şimdi e, size ölçü vermek adına ya da ilk defa yapacaklar fazla yapmak istemezler. O yüzden bir kilo kokulu üzüm. Ben arasında biraz da şey vardı, siyah üzüm. Siyah üzüm de kullanacağım. Sadece siyah üzümden de yapabilirsiniz. Böyle benim gibi kırmızı siyah karışık da yapabilirsiniz. Hiç sorun değil. Bir kilo üzümümüz var. Şimdi üzümlerimi güzelce tencereme aldım. Şöyle alalım hepsini. Üzümlerin zamanı geçmeden bu tatlıyı yapıp denemenizi isterim arkadaşlar. Gayet güzel oluyor. Hafif bir tatlı oluyor. Şimdi üzümlerimin hepsini güzelce tencereme aldım. Üzerine şöyle iki su bardağı su alalım. Fazla değil. Bir su bardağını koymuştuk. İki su bardağı yeterli gelir. Şimdi ocağımı açıyorum ve üzümlerimin pişip yumuşamasını sağlayacağım. Daha sonra bunları süzgeçten geçireceğim. Ee, şimdi yumuşayana kadar ağzını da kapatacağım. Başka hiçbir işlem uygulamayacağız arkadaşlar. Şimdilik yapmamız gereken sadece bu kadar. Tenceremin kapağını kapatıp üzümlerin pişmesini sağlayacağım. Arkadaşlar üzümüm yeteri kadar pişti. Şimdi altını kapatacağım.
Yaklaşık bir beş dakika kadar pişirdim. Hemen yumuşuyor zaten. Şöyle başka bir tencereye bir süzgeç aldım. Şimdi pişirmiş olduğum üzümleri süzgecime dökeceğim ve süzeceğim. Şimdi bunu kevgirden geçiriyorum arkadaşlar. Yumuşayan üzümlerimi posası iyice çıkasıya kadar ezeceğim. Ve üzümümüzün suyunu elde etmiş olacağız. İyice ezelim arkadaşlar. Arkadaşlar tel süzgeçten geçirdim. İyice azaldı posası gördüğünüz gibi. Şimdi şöyle süzgecimi alacağım. Böyle üzümün e, pütürükleri de çıkmış oldu iyice. Böyle rengi de böyle oldu, kırmızı. Şimdi iki su bardağı su koymuştuk biliyorsunuz üzümleri. Hemen beş dakika harlı ateşte pişirmiştik. iki şöyle e, yarım bardak daha su koyacağım. Toplamda iki buçuk su bardağı su kullanmış olduk arkadaşlar. bir kilo üzüme. Şimdi iki yemek kaşığı mısır unu kullanacağım. Mısır unumu eleyeceğim arkadaşlar. Şöyle bir kaşığı koydum. Hemen eliyorum. Çünkü ince olması gerekiyor. Bakın mısır ununun şöyle gördüğünüz gibi şeyleri çıkıyor. Şimdi iki koydum. Şöyle karıştıracağım. Şimdi arkadaşlar tadına bakacağım. Şekerini dediğim gibi siz kendinize göre ayarlayacaksınız. Şimdi bir su bardağı burada toz şekerim var ama tabii ki bir su bardağı toz şeker fazla gelecek. Ama belki de size tam gelir. Orasını bilemiyorum. Ben ilk etapta şöyle üç hatta iki yemek kaşığı koyuyorum. Karıştırıyorum çünkü e, dediğim gibi bu tamamen size bağlı. Üzümde e, bu kokulu üzümler fazla şekerli olmuyorlar. O yüzden siz kendi damak zevkinize göre ayarlayın. Ben iki koydum. Gerekirse bir yemek kaşığı daha koyarım. Şöyle ocağa alacağım şimdi. Bunu kaynayasıya kadar karıştıracağız arkadaşlar.
Hiç e, aralık vermeyeceğiz çünkü dibini tutabilir. Mısır unuyla yapıyoruz. Böyle karıştıra karıştıra muhallebi kıvamına gelesiye kadar. Şeker eriyince de hemen şeker oranına tekrar bakacağım. Hatta bakayım biraz. Bize göre gayet güzel arkadaşlar. iki yemek kaşığı şeker, iki yemek kaşığı mısır unuyla üzümümüzün suyunu pişiriyoruz arkadaşlar. Muhallebi kıvamında gelesiye kadar karıştıracağım. Arkadaşlar üzüm suyum e, iyice mısır unuyla pişti. Kıvam almaya başladı. Böyle size cıvık gibi gelebilir. Bu korkutmasın. İçinde mısır unu olduğu için sıcakken kıvamı size cıvık gelebilir. Normal böyle koyu bir muhallebi kıvamında olmayabilir. O çünkü soğuyunca kıvam alacak. Şimdi ben bunun altını kapatacağım. Çünkü oldu. Dediğim gibi içinde mısır unu olduğu için o bayağı böyle bir katı kıvama gelecek. Şimdi hemen tencerenin altını kapattım. Pepeçura için hemen şöyle bir kap alacağım. Tenceremdeki pepeçuramı sürahime aktaracağım. Bunları da kaselere boşaltacağım arkadaşlar. Bu sizi korkutmasın bu kıvam. Çünkü e, soğuyunca kıvam alacağını söyledim. Şöyle ben e, boşaltmak istiyorum kaplarımı. Bakalım kaç tane çıkacak bir litreden. Bunlar da bayağı derin olduğu için üç tane herhalde çıkacak. Evet. Şimdi bunları biraz ilk sıcağı çıktıktan sonra dolaba koyacağım ve size kıvamını göstereceğim arkadaşlar. Yapmamız gereken sadece bu kadar. Bunlar bayağı bir büyük e, şeyler. E, kaplar derin olduğu için üç tane çıktı. Dediğim gibi ben daha fazla yapıyorum. Bugün e, sizler için bu kadar e, ölçü vermek için yaptım. E, dolu dolu iki, e, iki buçuk kaşık e, mısır e, unu kullandık. iki üç kaşık kadar da e, şey kullandık, toz şeker kullandık. Toz şeker tamamen size ait. Ama e, kıvamı daha koyu olsun istiyorsanız mısır ununun miktarını da e, çoğaltabilirsiniz. Şimdi bunları ben ilk sıcağı çıkınca dolaba koyacağım. Ondan sonra üzerlerinde şöyle üzüm ayırdım. Üzümlerle süsleyeceğim ve servis yapacağım.
E, kokusu, e, üzümün kokusu, tadı ve mısır ununun e, verdiği lezzet böyle hafif mayhoş bir tatlı oluyor. E, şimdiye kadar hiç yapıp denemediyseniz yapımı çok kolay, hem de üzüm suyundan oluyor. Gayet sağlıklı. E, böyle hani e, sütlü bir tatlı değil tabii ki bu ama değişik bir tatlı. Böyle hafif mayhoş, hafif böyle e, kokulu. Dediğim gibi e, yapıp e, deneyin. E, deneyimlerinizi benimle paylaşırsanız çok sevinirim. Şimdi bunların ilk sıcağı çıktıktan sonra servis aşamasını tekrar göstereceğim. Arkadaşlar buzdolabında yarım saat dinlendim, e, dinlendirdim pepeçuralarımı. E, şimdi üzerlerine şöyle süs amaçlı üzüm taneleri koyacağım. E, siz e, arzunuza göre Hindistan cevizi falan koyabilirsiniz ama ben e, sevmiyorum öyle. Sadece üzüm e, taneleriyle e, servis yapacağım. Şöyle üzerlerine koyalım. Bu lezzeti yapın, deneyin. Deneyimlerinizi benimle paylaşırsanız çok sevinirim. Dediğim gibi mısır unu e, ve üzüm suyuyla yaptık. E, arzuya göre şekerini koyabilirsiniz. Yapıp yiyenlere şimdiden afiyet olsun diliyorum. E, başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.